İyi günler arkadaşlar. Ee, aracımız iki bin on üç Icon Prestige. E, daha önce bu aracımızda e, Eco modunu, daha sonra Android Auto, MirrorLink özelliklerini aktif etmiştik. E, bunun yanı sıra geri görüş kamera sistemini de aktif ettik. Bugün de aracın sahibi e, Cem Bey e, kamerayı temin etti, getirdi ve orijinal şekilde araca montajını yaptık. E, şöyle ufaktan göstermek istiyorum. Yani geri vitesi taktığımızda direkt orijinal ekran arkasında görüntü mevcut. Gayet güzel, şık oldu. Dinamik çizgiler mevcut, dönüşe duyarlı. Direksiyon çevirdiğinizde direksiyon yönüne göre hareket ediyor. Bunlar ekranın kendi özellikleri, orijinal bağlantıyla alakalı. Güle güle kullansın Cem Bey. Gayet şık oldu, güzel oldu. Herhangi bir kablo vesaire de soymadık. Her şeyi orijinale yakın şekilde yapmaya çalıştık. Kamera dışarıda da plakada şu şekilde gözüküyor. Yani gayet şık bir görüntü elde ettik. Yani güle güle kullansın diyorum. Hayırlı günler herkese.